Sevgili izleyiciler, hepinizi hürmet ve muhabbetle selamlıyorum. Allah Teala'nın selamı, rahmeti, bereketi hepimizin üzerine olsun. Resul-i Ekrem Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın saadetli ömrünü, şerefli hayatını andığımız bir program En Sevgiliye programı. Ve bu programda Mustafa Asım Köksal hocamızın İslam Tarihi isimli kitabından atıfla, oradan takip ederek Efendimiz'i anıyoruz. Bir önceki programda bir hekimden bahsettik. Aslında hekim değil de Efendimiz'i tedavi edeceğini düşünen biri. Tabii bu neyi tedavi edecek? Efendimiz'i bir peygamberlik iddia eden Mekke-i Mükerreme'de biri var. Ve bu öyle şeyler söylüyor ki kardeşi kardeşe düşürüyor, baba oğul arasına giriyor, anne kız arasına giriyor, birliği dirliği bozuyor. Bu böyle şeyler kulağına gitmiş. Dolayısıyla da ben onu tedavi ederim diye düşünüyor. Tedavi için gelecek ama nasıl dönecek onu göreceğiz. Kimdir bu? Dımadül Ezdi'nin Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemi tedaviye kalkışı diyelim. Ezdi Şenu'e kabilesinden Dımad bin Salebe ismi. Umre yapmak üzere Mekke'ye gelmişti. Ama bu bildiğimiz, bizim bugün yaptığımız e, umre değil. Yani şöyle umre değil. Hazreti İbrahim Aleyhisselam'la birlikte başlamış olan, efendim işte menasıkları belirlenmiş olan haccıyla, umresiyle Mekke Mükerreme'ye girerken öyle istediğin gibi giremiyorsun. Dolayısıyla da o devam ediyor. Fakat tahrif edilmiş kitaplar, tahrif edilmiş dinler. Dolayısıyla da ismi umre ama umrede yapılan şeyler, efendim işte ismi tavaf, tavafta yapılanlar Allah Teala'nın hoşnut olduğu şeyler değil. Sonradan bir sürü değişiklikler yapılmış. Ama Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'dan önce de devam eden bir şey bu. Yani Hazreti İbrahim Aleyhisselam'la birlikte. Umre yapmak üzere Mekke'ye gelmişti. Kendisi cahiliye devrinde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin tanışı, dostu idi. Doktorluğa özenir, delilere okur, ilim elde etmeye çalışırdı. Akıl hastalarına işte okuyor ve ilim elde etmeye çalışırdı. Dımat Mekke'ye gelince Ebu Cehil, Utbe bin Rebiya ve Ümeyye bin Halef'in bulunduğu bir mecliste oturdu. Ebu Cehil dedi ki şu adam bizim topluluğumuzu dağıttı. Akıllarımızı akılsızlık, ölüp gitmiş baba ve atalarımızı dalalete düşmüş saydı. İlahlarımıza dil uzattı dedi. Ümeyye bin Halef de o hiç şüphesiz deli bir adamdır dedi. Dımat müşriklerin Muhammed delidir dediklerini işitince kendi kendine ben gidip şu zatı bir görseydim, tedavi etseydim, belki Allah ona benim ellerimle şifa verirdi diyerek müşriklerin meclislerinden kalktı. O gün Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemi aradı, bulamadı. Ertesi gün tekrar aramaya çıktı. Bu kez Efendimiz'i buldu ve ya Muhammed, ben deliliği tedavi ederim. İstersen seni de tedavi edeyim. Yani direkt düpedüz, hani sen delisin, etrafındakiler de böyle diyor. Eğer böyle bir durum varsa ben Delileri tedavi ediyorum. İstersen seni de tedavi edebilirim dedi. Belki Allah sana fayda verir diye ekledi. Ben delilere okurum, belki Allah benim elimle senin deliliğine de şifa verir. Okumamı istersen gel, sana da okuyayım. Sen üzerindekini gözünde büyütme. Ben sendekinden daha ağırını tedavi etmişimdir, kurtulmuştur. Ben senin hakkında kavminin akıllarını akılsızlık saymak, topluluklarını dağıtmak, onlardan ölüp gitmiş olanların dalalet içinde bulunduklarını ileri sürmek, ilahlarını ayıplamak gibi bir takım kötü huylardan söz ettiklerini işittim. Bunu kendisinde delilik bulunan adamdan başkası yapmaz dedi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Dımad'a şöyle mukabelede bulundu. Hamd Allah'a mahsustur. Biz ona hamd eder, yardımı, yarlıganmayı da ondan dileriz. Nefislerimizin şerlerinden de Allah'a sığınırız. Allah'ın doğru yola eriştirdiğini saptıracak yoktur. Saptırdığını da doğru yola eriştirecek yoktur. Şüphesiz bilir ve bildiririm ki Allah'tan başka hiçbir ilah yoktur. O birdir, tektir. Onun eşi, ortağı yoktur. Yine şüphesiz bilir ve bildiririm ki Muhammed onun kulu ve Resulüdür. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin söyledikleri Dımad'ın çok hoşuna gitti. Ben hiçbir zaman bundan daha güzel bir kelam dinlememişimdir. Sen şu sözlerini bana tekrarlasana dedi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem tekrarladı. Dımad onu Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme iki kere daha tekrarlattı. Vallahi ben kahinlerin sözlerini de, sihirbazların sözlerini de, şairlerin sözlerini de dinlemişimdir. Fakat senin şu sözlerin gibi hiçbir söz işitmemişimdir. Bunlar denizin dibine kadar varıp dayanmıştır dedi. Sen nelere davet ediyorsun diye sordu. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem seni boynundan putları atıp eşi ortağı olmayan bir ve tek olan Allah'a iman etmeye ve benim de Allah'ın Resulü olduğuma şehadet getirmeye davet ediyorum buyurdu. Dımat, ben bunu yaparsam bana ne var diye sordu. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem sana cennet var buyurdu. Dımat, ben boynumdan putları atıp onlardan uzaklaşarak şehadet ederim ki Allah'tan başka hiçbir ilah yoktur. O birdir, onun eşi, ortağı yoktur. Bakın ben seri hızlı bir şekilde ayet-i kerimeyi tekrar okuyacağım. Yani yüz kırk beş aslında bu Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin söyledikleridir. Yani bir ayeti kerime mi, mealini mi okudum diye baktım. Hayır. Efendimiz seri bir şekilde okuyorum. Hamd Allah'a mahsustur. Biz ona hamd eder, yardımı, yarlıganmayı yani yardımı ve affedilmeyi de ondan dileriz. Nefislerimizin şerlerinden de Allah'a sığınırız. Allah'ın doğru yola eriştirdiğini saptıracak yoktur. Saptırdığını da doğru yola eriştirecek yoktur.
Şüphesiz bilir ve bildiririm ki Allah'tan başka hiçbir ilah yoktur. O birdir, tektir, onun eşi ortağı yoktur. Yine şüphesiz bilir ve bildiririm ki Muhammed onun kulu ve Resulüdür. Şimdi deliliği tedavi etmek için gelen ve kendisine bu iddiayla gelen ama kendisine de güvenen bir insan bunları duyduğu zaman yani hemen bir daha tekrar etsene diyebileceği, şunu anlamaya çalışıyorum ya da imanın büyüklüğünü hissetmeye çalışıyorum. Denizin içindeyken ıslanmanın ne olduğunu denizin içindeki artık anlamaz. Yani o denize girerken vücut ilk kez suyla karşılaştığında, işte serinliğiyle karşılaştığında böyle bir ürperti olur, bağırma ihtiyacı hisseder. Yanında arkadaşlar varsa su serpmemeleri için onlara yalvarır, kızar filan ama suya girip çıktıktan sonra her şey biter. Şimdi adeta biz o denizin içindeyiz ve ilk kez suyun kenarında olan birine adeta böyle denizden damlalar atılıyor. Ve o, o damlayı ilk defa hissediyor. Ve onu bir daha, bir daha. Normalde denizin içindeki bizler için, yani su haşa ve kella anlamı değil. O damlaların vücutta öyle bir etkisi nasıl olur diye düşünüyoruz. Bu imanın büyüklüğü. Yani dersiniz ki böyle çok alengirli, efendim sırlarla dolu cümleler değil bu. Yani mesela bugün bugünkü insan için embriyonun yaratılış safhaları bir bilim insanını İslam'la şereflendirir. Çünkü bin dört yüz yıl önce işte o embriyonun aşamalarını bir insanın bilmesi mümkün değil der ve gözleri açılır hayret içinde. Bu bin dört yüz yıl önce mi söylenmiş? Oysa ki daha yüz yıl, yüz elli yıl önce bilim bunu buldu, bu aşamaları, efendim bu iklimlerini, yaratılışın boyutlarını, sınıflarını, geçirdiği aşamayı da yüz elli yıl, iki yüz yıl olmadı. Nasıl olur bin dört yüz yıl önce bir insan bunu nasıl uydurabilir? Hayır, bu bir beşer sözü değil, bu Allah kelamıdır. Yani ayet-i kerimelere baktığımız zaman evet, tesir bunu bir peygamberin söylemesi bu cümleleri. Tesir Allah Azze ve Celle'nin karşıdakinin kalbini İslam'a, imana açmışsa ona verdiği bir tesirdir. Kaldı ki İslam'ı araştırmak için gelmiyor. Bir hastayı tedavi etme maksadıyla geliyor. İşte Hazreti Ömer radıyallahu anh Efendimizin öldürme kastıyla gelmesi, dirilmesi gibi. Anlayamıyorsak eğer biz, yani bu, yani bu cümle bu insanı niye bu kadar etkilemiş? İki defa tekrar ettiriyor, üç defa tekrar ettiriyor. Anlayamayışımız sözün haşa ve kella, yani basit cümleler vardır, işte bileşik cümleler vardır, işte bir öznesi vardır, bir tümleci vardır, bir yüklemi vardır. Alın size bir basit, yani tek fiil vardır. Basit cümledir dersiniz. Fakat bu öyle değil. Bu bizim imanın içinde oluşumuzdan kaynaklanıyor. Mesela işte bir zattan bahsedilir. Yani senin artık İslam'a girme vaktin, iyi insan olma vaktin gelmedi mi? Bu, bu cümle dendi mi? Evet geldi. Hemen teslim olması bir insanın. Cümlenin yapısına baktığınız zaman belki biz onu on binlerce söylemişizdir kendimize, çoluk çocuğumuza, eşimize, başka insanlara ama ortada bir tesir yok. Hazreti İsa Aleyhisselam'ın ölüleri dirilten duası. Bunu bir talebe öğreniyor hocasından, işte mürşidinden ve öğrenir öğrenmez de gidiyor kabirlerin başına. Dua ediyor ama kalkan yok, kabirden çıkan yok. Belki bunlar çok eskidir, bari yeni kabirlerin başına gideyim. Oradan da bir şey çıkmayınca dönüyor hocasına, diyor ki efendim acaba ben duayı yanlış mı ezberledim? Çünkü ben duayı okuyorum ama hiç öyle ölülerin dirildiğini görmedim. Hocası da diyor ki hayır, dua, dua doğru. Okuduğun dua doğru ama onu okuyacak bir İsa nefesi lazım. Bir Hazreti İsa Aleyhisselam'ın ağzından çıkacak o. Bunu anlayınca ben bıraktım şeyi, cümlelerdeki işte mana, çok büyük şeyler bekliyorsun. Halbuki çok basit bir ifade. Az cümle, söylemesi kolay, efendim herkesin kullanabileceği bir cümle ama insanlardaki tesiri. Evet, ben boynumdan putları çıkardım, attım, onlardan uzaklaşarak şehadet ederim ki Allah'tan başka hiçbir ilah yoktur. O birdir, onun eşi, ortağı yoktur. Böylelikle İslam'la şereflendi ve yine şehadet ederim ki sen de Allah'ın kulu ve Resulüsün. Evet, şimdi İslam'la şereflendi. Kelime-i şehadetin birinci bölümü, kelime-i tevhid, ardından da Resulullah Aleyhisselatü Vesselam peygamberliğini kabul etti. Getir, ver elini, sana İslamiyet üzerine biat edeyim. El verme, el alma, halk arasında anlamsız, yanlış yerlerde kullanılıyor. Bu, bu mesele bu. İntisap etme, büyüklüğünü kabullenme, efendim bu bir dinin, bir peygamberi kabullenme gibi ve onun alt başlıkları. Ver elini, sana İslamiyet üzerine biat edeyim dedi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem elini uzattı. Dımat biat etti. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu biat kavmin adına da mı diye sordu. Yani kavmin adına da mı sen bu biatı aldın yoksa fert olarak kendine mi aldın? Dımat dedi ki kavmim adına da. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam kendi adına da kavmin adına da mı diye sordu. Bakın şimdi ameller niyetler üzerinedir. Çok güzel bir örnek. Şimdi sen bir biat aldın. Bu biatı kendi adına mı aldın? Kavmin adına mı aldın? Yoksa hem kendin hem de kavmin adına mı bu biatı aldın? Dımat hem kendi adıma hem kavmim adına dedi. Dımat böylece hem kendi adına hem kavmi adına biat edip Müslüman oldu. Allah Teala onlardan razı olsun, hepsinden razı olsun. Allah Teala kalbimize onların sevgisini, sahabe efendilerimizin, Ehl-i Beyt'in, ve Rabbani alimlerin, sadıkların, salihlerin sevgisini kalbimize yerleştirsin. Çünkü bu çalışarak elde edilebilecek bir şey değil. Rabbül Alemin'in, Rabbimizin sevdiği kullarını başka kullarına sevdirmesi. Tanış olun. Yani hep evlat sahibiyiz, torunlarımız da var. Evladımızın eğer iyi insanlarla birlikte olmasını murad ederiz. Onun için de böyle bildiğimiz, tanıdığımız gençler varsa onlarla tanıştırırız. Hatta bazen o gençlere deriz ki şey yap, ilişkiyi kesme, irtibatta ol. Evladımıza da deriz ki bak bir şey olduğu zaman danış, bu arkadaşın, abin senin diye. Böyle iyilerle bir araya getirmeye çalışırız ve biz insanız. Çocuğumuza duyduğumuz merhametten dolayıdır. Toplumdaki bazı işte yanlış şeyler vardır, kötü insanlar vardır. Çocuğumuz bunu fark edemeyebilir. Onun için de iyilerle birlikte olması için elimizden geleni yaparız. Bu evladımıza duyduğumuz sevgidir. E, Rabbül Alemin de bir kulunu sevecekse onu sevdikleriyle tanıştırır, sevdiklerine yakın kılar, sevdiklerinin kalbine, sevdiği yani seveceği kulunun kalbine sevdiği kullarını düşürür, onun sevgisini verir. Bize de buyurur ki sadıklarla birlikte olun. Efendim bir sonraki bölümümüzde Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin halkı İslamiyet'e davetten geri durmaması ve iman ettirmek için Kureyş pehlivanı, orijinal bir bölüm olacak, Rükane ile güreşmesi. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'i bir sonraki bölümde Kureyş'in bir pehlivanı varmış. İsmi Rükane ve Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bu güreşçiyle güreşecek. O bölümü sizlere takdim edeceğim. Allah Teala emanet olun. Allah Teala bildiğimiz ve bilmediğimiz bütün nimetleri bizlere ihsan eylesin. Bildiğimiz ve bilmediğimiz bütün şerlerden, kötülüklerden muhafaza buyursun. Ee, görüşmek ümidiyle efendim.